Radyo Spektrum. Her şeye dair bazı şeyler.
Selamlar herkese. Bugün İstanbul'da yağmurlu bir gün. Gerçi yağmur demek biraz hafif kaçar, fırtınalı bir gün. Ben de oturdum örgümü örüyorum. Daha doğrusu tığ yapıyorum. Bu nedir derseniz hiçbir fikrim yok. Ne olacağı hakkında da bir bilgim yok. Örmenin uğruna örüyorum. Öyle söyleyeyim. Örerken de aklıma şey geldi. Arkadaş seçimleri meselesi geldi. Nereden geldi bilmiyorum. Konu konuyu açtı kafamda, bilirsiniz. <laughs> Oluyor öyle. Ve konu arkadaş seçimine. Daha doğrusu illa arkadaş demeyelim de iç çemberimize, bu inner circle denilen iç çemberimize düşecek insanları nasıl seçeriz, nasıl seçiyoruz, nasıl seçmeliyiz? Gerçi nasıl seçmeliyiz sorusu saçma. Yani melimalı kısmı saçma. Çünkü herkesin kendince bir kriteri var. Genel kriterler hepimizde var işte. Yalancı olmasın, dolandırıcı olmasın, sırtımızdan bıçaklamasın falan filan. Oraları geçiyorum. Onlar çok klişe şeyler. Ama onun dışında bir de herkesin özel kriterleri vardır arkadaş seçiminde. Ben benimkini sizinle paylaşmak istiyorum. Benimki şu. Benim ben olmama izin verecek kadar kendi hikayesini esnetebiliyor mu, esnetemiyor mu? Ne demeye çalışıyor? Bunu size çok basit bir örnek üzerinden anlatacağım. Şimdi düşünün ki bir arkadaşınıza oturmaya gittiniz, misafirliğe gittiniz. Ve işte o da size bir şeyler hazırladı ya da hazırlamak istiyor ya da öyle bir şey. Hani normalde çünkü misafir gelince bir şeyler hazırlanır falan ya, öyle bir şey var. Şimdi bu noktada nasıl davranıyor? Size izin veriyor mu? Yani siz diyelim ki diyorsunuz ki bana hiçbir şey hazırlama. İstemiyorum. Sadece çay koy yeter diyorsunuz ve gerçekten de niyetiniz bu bu arada. Yani hakikaten bir çaydan daha fazlasını istemiyorsunuz. Yani bunu kibarlık, nezaket olsun, aman zahmet vermeyeyim diye yapmıyorsunuz. Belki de zahmet vermeyeyim diye yapıyorsunuz ama gene arzunuz bu. Çünkü o sizi belki de huzursuz ediyor yani. Ya da sadece bir dilim ekmekle peynir istiyorsunuz. Diyelim ki. Şimdi bu noktada arkadaşınız ya da bu insan size nasıl davranıyor? Size diyor mu? Tamam, olur. İstediğin sadece buysa okey, problem yok mu diyor? Yoksa Kafasına göre bir senaryoya uygun bir biçimde size bir şeyler hazırlıyor, börekler açıyor, kısır yapıyor, kekler patlatıyor, bilmem ne yapıyor. Ve sonra siz gittiğiniz zaman canınız istemediği halde, abi belki de mideniz kötü yani, istemiyorsunuz bir şey. Size inatla bir şeyler mi yedirmeye çalışıyor? Yemezseniz bozuluyor mu? Bir biçimde kaygıya ve strese mi giriyor? Farkında olarak veya olmayarak duygusal manipülasyona mı başvurmaya başlıyor? Ya ama ben senin için o kadar hazırladım ya, nasıl yemem falan filan deyip size kendinizi iki kaşık kısır yemediniz diye suçlu mu hissettiriyor? Eli ayağına mı dolaşıyor? Panik mi yapıyor? Kendisi de, şimdi senaryo bozuldu ya bir kere. Kendisi de bocalamaya mı başlıyor? Mesela diyelim ki onları hazırladı. Belki kendisi de yemek için hazırladı. Şimdi siz yemem diyorsunuz. O da mı yiyemiyor? Hiçbir şey yapamıyor. Bütün böyle her şey eli ayağına mı dolaşıyor vesaire. Bu önemli bir kriter bence. Çünkü bence bu şundan kaynaklanıyor. Eğer bir insanın kendi senaryosu, yani herkesin bir senaryosu ve kurgusu vardır hayatta. Herkesin olmak istediği bir yer, kendi görmek istediği bir sahne, bir sahne şeklinde değil, sahneler. Sahneyi böyle tiyatrodaki falan sahne olarak söylemiyorum. Filmlerdeki sahneler vardır ya, sahne kesintileri, böyle kesik kesik sahneler. Bir fotoğraf gibi düşünün yani. Herkesin kendini böyle görmek istediği, kendini, diğerlerini orada görmek istediği bir hali vardır. Mesela diyelim ki bu senaryoda arkadaşınız kendisini şöyle bir senaryoda gibi görmek istiyor. Ne kadar sosyal ve sevilen bir insanım örnek, ya da ne güzel misafir ağırlıyorum. İnsanlar gelmiş, mutlular, yaptığım şeyleri işte keyifle yiyorlar, sohbet ediyoruz, film izliyoruz, derin muhabbetler ediyoruz. Ben onlara işte ikramda bulunuyorum, her şey çok güzel. Böyle bir sahne var diyelim ki kafasında. Şimdi bu sahneler var, hepimizde var bu sahneler. Yani sahnenin olması tuhaf değil, acayip değil. Ama o sahnede, ya o sahne kiminle oynayacağımız meselesine karar verme noktası biraz bence çok amelli bir kısım. Çünkü bazen şöyle yapıyoruz. İster romantik olsun, ister arkadaşlık ilişkisi olsun, ister başka bir şey. Kafamızda bir sahne var ve o sahne esnemiyor. Ve oraya birini alıp onu orada figüran gibi kullanmaya çalışıyoruz. Yani hadi gel benimle çabuk bu sahneyi oyna. Yani önce sahnemize bakıyoruz. Sonra karşımızdakinin performansına bakıyoruz. Yeterince iyi benimle oynayabildi mi bu sahneyi? Oynayamadıysa ya kendimizle ilgili strese giriyoruz ya karşı tarafı itip çekmeye çalışıyoruz falan filan.
Şimdi ikinci bir yol daha var. İkinci yol şu. Kafamızda sahneler olabilir. Ama bu sahneler herkesle oynanabilir değildir. Çünkü herkesin işte kendince bir, nasıl desem, karakteri, yapısı, yaşama biçimi falan var ya sonuçta. Dolayısıyla her sahne herkesle oynanmaz. Dolayısıyla biraz burada olgunluk diyeceğim buna. Benim için çünkü öyle bir şey. Burada şunu anlayabilmek çok önemli. Yani tamam, benim kafamda böyle bir sahne var da ben bu sahneyi bu insanla oynayabilir miyim? Bu insan ona uygun mu? Öyle bir şey o da istiyor mu? Yani uygunluğu bir kenara bırakıyorum. Belki sadece performans noktasında bile tırnak içinde. O kişi ona uygun değil. Yani o kişi o sahneye uymuyor. Yapabileceği bir şey değil. O ondan çıkacak bir şey değil. Bu da olabilir ama belki de yapabilir ama yapmak istemiyor. Neticesinde insanların da, eğer insanlarla ilişki içerisinde olacaksak öyle veya böyle insanların da arzularını hesaba katmak durumundayız. Dolayısıyla belki de o onu yapmak istemiyor. O başka bir şey yapmak istiyor. Dolayısıyla bu noktada şuna da bakabilmek gerekiyor. Tamam, kafamda sahneler olabilir ama herkesle başka bir şey olabilir. Herkese başka bir sahne oluşabilir. X insanı benim X sahneme oturmuyorsa ben oraya başka bir insan da koyabilirim. Yani bunu bu insanla yapmam da mesela diyelim ki bu insan hani bir araya gelinsin, sohbet edilsin, öyle yensin, içilsin, sofralar kurulsun. Belki bu insan bu sahneye uygun değil. Çünkü bunu yapamıyor ya da yapmak istemiyor. Tamam, onunla başka bir şey yaparım. Onunla ne yapabiliyorsam onu yaparım. O sahneyi, mesela yemek sahnesini başka bir arkadaşımla yaparım. Başka biriyle yaparım. Şimdi bu bir esneklik. O yüzden olgunluk diyorum. Çünkü bu esneklik gösterebilme becerisi. Bu bir insanı alıp sahnemizin içine bir figüran gibi, sanki evcilik oynarken orada bir bebekmiş gibi, figüranmış, nesneymiş gibi algılamak yerine bir insanı olduğu gibi algılayabilme becerisini gerektiren bir şey yani. Dolayısıyla kendi sahnemde onu bir yere koymaya çalışmadan önce kendi sahneme bakmayı bırakıp dikkatimi oradan çekip karşı tarafa bakabilme becerisi gerektiriyor. Yani karşı tarafa bakacağım önce. Bu nasıl bir insan? Bu insan neler yapıyor, neler seviyor, nasıl yaşıyor? Bunun olayı ne? Bu neyi çok iyi verebiliyor, neyi hiç veremiyor, neyi bazen veriyor, bazen vermiyor. Önce o kişiyi anlamak ve tanımak. Bu da dikkatimizi kendimizden, kendi senaryolarımızdan, kendi sahnelerimizden, kendi beklentilerimizden, kendi takıntılarımızdan vesaire vesaire çekebilmeyi ve bir yerde diğerkem olabilmeyi de gerektiren bir şey. Yani diğerine bakacağım, diğerini gözlemleyeceğim. Önce diğerini bir anlayacağım ve tanıyacağım. Sonra diyeceğim ki bununla şu olur, şu olmaz. Benim açımdan tabii ki. Yani bu benim diyelim ki istediğim, beklediğim romantik ilişkiye uymaz bu insan. Bu insan benim istediğim dostluğa uymaz. Bu insan benim istediğim iş ortaklığına uymaz falan filan. Ama onunla başka bir şey yapabilirim.
Onunla başka bir iletişim kurabilirim ya da çok yakın değil de biraz daha uzaktan bir ilişki kurabilirim onunla. Yani özetle pratik olabilmek bu anlamda. Esnek ve pratik olabilmek becerisi. Kendi senaryoları, kendi beklentileri ve istekleri konusunda esneyemeyen ve dışarıya hiç dikkatini çeviremeyen insanlar başka insanları alıp kendi senaryolarının içine tepiştirmeye çalışırlar. O insanların bunu yapabileceklerini, yapamayacaklarını, yapsalar bile bundan keyif alıp almayacaklarını hesaba katmaksızın. Genelde bunun adına da sevgi derler. Mesela orası benim sinirimin inanılmaz tepeme çıktığı bir nokta. Çünkü bu bir sevgi değil. Sevgi tam tersini yapmayı gerektirir. Sevgi karşımızdaki insanı olduğu gibi kabul edebilmeyi ve onu olduğu gibi bir yere hayatımızda koyabilmeyi gerektirir. Çok uzakta bir yere belki de yani. Belki çok yakında, belki çok uzakta bir yere koyabilmeyi gerektirir. Ona olma izni verebilmeyi gerektirir. Diğeri de bir sevgi aslında, <laughs> orada da bir sevgi var da. Karşımızdakine karşı değil, kendimize karşı bir sevgi var orada. Çok da sağlıklı belki olmayan bir sevgi. Kendimize aşırı ilgi, anlam, önem, kendi duygularımıza, kendi beklentilerimize aşırı anlam atfetme davranışı var. Ve karşı tarafı bunun için manipüle etmeye çalışma var. Yani kandırmaya çalışma, ikna etmeye çalışma, ona kendini suçlu hissettirmeye çalışma, ona bunun ne kadar güzel bir şey olduğunu anlatmaya çalışma vesaire vesaire. Yani inatla onu ya da ne bileyim onu domine etmeye çalışma, onu korkutmaya çalışma. İlla bu kadar daha tırnak içinde minnoş diyebileceğimiz manipülasyonlar olmak zorunda da değil. Onu inatla oraya uymazsan bak senin başına gelecekler var <laughs> diyen alttan alta tavırlar ve hallerle strese sokmak. Ya bu bir sevgi biçimi değil bana soracak olsan. Şimdi ben mesela bunu çok net görüyorum, çok çabuk görüyorum insanlarda ve bence gerçekten bunu anlamak çok kolay. Hakikaten bir insana bir saat oturmaya gittiğinizde bunu anlayabilirsiniz. Çünkü ben bir takım şeyleri çok iyi yapabiliyorken bir takım şeyleri hiç beceremeyen bir insanım. Yani örneğin dışarıda yemek yemek benim için sorun. İnsanların evinde yemek yemek benim için bir sorun. Genelde bir sürü şeyi yiyemiyorum zaten. Ya da bazen yiyebildiğim şeyleri de yiyemez hale geliyorum. O yüzden bazen birine gittiğimde, nadiren de olsa ki genelde insanlara gitmiyorum. Ama gidersem de ihtiyacım olan şey gerçekten bir bardak çay, en fazla belki bir dilim ekmekle bir dilim peynir oluyor. Daha fazlası değil. O yüzden bunu anlamam çok kolay. Yani beni bu insan strese sokuyor mu sokmuyor mu? Ben ona gittiğim zaman kendim olabiliyor muyum? O çok rahat şunu diyebiliyor mu? Ha bunları mı istiyorsun sadece? Al kardeş. Ya da şunu diyebiliyor mu? Vallahi bende onlar yok, gelirken al. Diyelim ki kendisi bir sürü şey hazırlamış. Ha sen yemeyecek misin? Tamam ben yiyorum o zaman deyip rahatlıkla, yani kendi varoluşunu, kendi isteklerini, kendi senaryosunu sürdürmek için benim orada olmama ihtiyaç duymayan, ya bunu kendi kendine de benim yanımda yapabilen Ya da bunu benle yapamıyorsa başkalarıyla yapabilmeyi becerebilen. Beni olduğum gibi kabul edebilen. Mesela ben iyi dert dinlerim. En azından insanlar öyle söylüyor. Bence de iyi. Mesela fena bir dinleyici değilim. Akıl verebilirim. Çünkü çok akıllı olduğumdan değil ama insanlar olayları anlattığı zaman anlattıkları şeyler arasındaki bağlantıları vesaire rahatlıkla yakalayıp onlara mesela bunu gösterebilirim. Ama benle etkinlik yapamazsın yani. Benle sergiye yok konsere bilmem neye falan gidemezsin. O ben değilim yani. Öyle bir insan değilim. Ve benim genelde yakın arkadaşlarımın hepsi bunu çok rahat, ben böyle kendimi parçalayarak anlatmak zorunda kalmadan, suçluluk duygusu hissetmeden, problem yaşamadan bunu kabul etmiş insanlar. Ve benimle bana uygun, bana da uygun olabilecek şekilde iletişim kuruyorlar. Onlar da besleniyorlar. Yani burada bir şey yok. Benim için yapılan büyük fedakarlık yok. Benden gene almayı umdukları ve belki onların da diğerlerinde bulamadıkları bir şeyleri alıyorlar. Ama benim veremediğim başka bir takım şeyleri inatla ve zorla benden talep etmiyorlar. Onu başkalarıyla yapıyorlar. Yani mesela gezmek istiyorlarsa dışarı çıkıp onu başka arkadaşlarıyla yapıyorlar. Başka insanlarla yapıyorlar. Ama derin bir sohbet etmek, ne bileyim böyle psişenin derinlerine dalmak gibi şeyler yapmak istiyorlarsa ya da bir şeyi göremiyorlarsa, biraz kafaları bulandıysa bir konuda onu birlikte ele alıp çözmek istiyorlarsa rahatlıkla beni arayabiliyorlar. Konuşmak istemediğim, yaklaşmak istemediğim, genelde yaklaştığım zaman da kısa süre içerisinde uzaklaştığım, set çektiğim insanlarsa ikinci gruba girenler. Yani ben bir şey yapamıyorum, yapmak istemiyorum, ben böyle bir insan değilim diyor olmama rağmen, yani bazen açıktan gayet aleni böyle kelimelerle söylüyor olmama rağmen inatla ama yapsan seversin, ama bir tadına bak, ama ben bunu senin için yaptım, ama bak şimdi ben böyle olunca strese girdim, ama ben şimdi çok acı çekiyorum, niye benimle oynamıyorsun bu şekilde benim istediğim gibi, bak şimdi gördün mü beni acı çekecek noktaya soktun deyip aslında kendi varoluşlarını esnetemiyor, kendi beklenti ve arzularını esnetemiyor, kendi yollarına gidemiyor olmanın suçunu ya da sorumluluğunu, duygusal yükünü bana yükleyen ve sakinleştirilmeyi de gene benim tarafımdan bekleyen insanlar. Ne bileyim işte orada bir iki kaşık kısır yemedim diye bana kendimi suçlu hissettirip ya beni onu yemeye zorlayanlar ya da hani sen çok harika bir şey yapmışsın, küçük çocuk, merak etme yaptığında bir sıkıntı yok, ben sadece yemek istemiyorum diye böyle defalarca kendimi açıklamakla onları sakinleştirmek zorunda kalanlar, işte bu çok çocuksu bir tavır. O yüzden diğerine olgunlaşma diyorum. Çünkü bu çok çocuksu.
Çünkü şey yani hani hem bir şeyi istiyor, hem inatla senden istiyor, hem sen veremediğin zaman bunu anlamıyor, hem de sen veremediğin zaman uğradığı hayal kırıklığıyla kendisi başa çıkamadığı için ya da uğradığı stresle kendisi başa çıkamadığı için onu sağaltım, onu rahatlatma ve sakinleştirme işini de sana yüklüyor yani. Hoş değil. Böyle insanlarla ben mümkün mertebe ilişkilenmemeye çalışıyorum. Böyle insanlar çok kendilerini zaten dediğim gibi belli ediyorlar. Hiç anlamıyorsanız bir çaya gidin bir saat. Ve normal beklenen kalıbın dışında davranın. Yani işte herkes normalde börek çörek diyorken bana hiçbir şey hazırlama deyin mesela. Anlarsınız. Ya da sizinle ilgili çok büyük hayalleri vardır böyle insanların. Yani siz öyle bir şey istiyor musunuz? Siz böyle bir insan mısınız? Sizin konseptiniz ne? Buna bakmazlar. Senle şöyle yapacağız, böyle yaparız, şunu yaparız, bunu yaparız. Belki o esnada siz böyle bön bön bakıyorsunuz bu insana, o insan bunları söylerken. Yani hiç de sıcak ve aa tabii ben de öyle isterim diyecek minvalde hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ama görmüyorlar çünkü bakmıyorlar ki. Yani dikkatleri sizde değil ki. Siz orada figüransınız. Bu bana hep şey hatırlatıyor. Çocukken işte özellikle kadınlar burada demek istediğimi daha iyi anlayabilir belki. İşte evcilik oynarken ya da bebeklerle bilmem ne oynarken şöyle bir şey olurdu mesela. Orada her zaman bir inatla oyun kurucu olan ve inatla oyun kurucu olmak isteyen bir tip olurdu. Ve o bütün oyunların nasıl gerçekleşeceğine, hangi bebeğin kimin bebeği olacağını, ne olacağını sürekli olarak karar verirdi. Yani sürekli o karar vermek isterdi. Sürekli onun istediği oyun oynanırdı. Sürekli onun istediği gibi bir şeyler yapılırdı. Yoksa yoksa mızıkçılık yapardı, oyun bozardı ya da hani sizin istediğiniz oyunu oynasa bile bir karış suratla yapardı falan filan. Hani o üzülmesin, o bozmasın, ortamın enerjisini germesin, strese sokmasın herkesi diye böyle onun istediği gibi bir şeyleri yapmak zorunda kalırdınız. Böyle bir tip vardı her zaman için. Hangi ortama girerseniz girin yani. Bana o insanları hatırlatıyor böyle insanlar. Yani sanki hala evcilik oynuyoruz. Hala çocuğuz. Ve hala orada kendi istediği oyun dışında başka hiçbir oyun oynanmasını istemeyen ve diğerlerinin ne istediğini, arzularını ya da kapasitelerini hesaba katmayan ve aynı bir çocuk gibi kendi istemediği şey olunca tantrum geçiren tiplermiş gibi. O yüzden arkadaşlar böyle insanlarla ben şahsen ilişkilenmemeye çalışıyorum. Benim mesela yakın çevre şeyim bu. Kriterim bu. Da fena durmadı. Evet. Gidiyorum ben. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.